Merhabalar kıymetli izleyiciler. Bugün yine UCLG MEWA'nın Kent Söyleşileri serimizin bir yenisiyle karşınızdayız. Bugün çok kıymetli ve önemli bir konuğumuz var. Karatay Belediye Başkanımız Sayın Hasan KILCA ile beraberiz. Kendisiyle Karatay özelinde kültür ve mirası konuşacağız. Programımıza hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben de sizlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Sayın Başkanımız. Öncelikle misafirperverliğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ediyorum, İyiyiz. Bugün UCLG MEWA'nın programını Konya'da, Karatay'da icra ediyoruz. Birkaç gün boyunca misafirlerimiz buradalar. Çok güzel program devam ediyor. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Sizlere de şehrimize hoş geldiniz diyorum.
Başkanım, kültürel değerler ve kültürel miras yerel için neden önemlidir? Bir de bu konuda düşüncelerinizi paylaşmanızı rica ediyoruz.
Tabii kültür bir milleti millet yapan değerler bütünüdür. Kültürün en önemli unsurları ise içinde binlerce yıllık bir geçmişi barındıran gelenek ve göreneklerdir. Bizler de bu mantıkla kültürel mirasımıza çok önem veriyoruz. Karatay'ımız da tam bu noktada yüzlerce yıllık geçmişiyle ve gelenekleriyle büyüyen Konya'mızın kültürü, tarihimizin bir merkezidir. Karatay Medresesi'nden Şems-i Tebrizi Türbesi'ne ve camisine, Gönüller Sultanı Hazreti Mevlana'nın türbesine kadar Karatay bir başkadır. İşte bize kalan bu yerel mirası herkese daha iyi tanıtabilmek için göreve geldiğimiz andan itibaren gayretle, samimiyetle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Karatay özelinde de çeşitli vurgulamalar da yaptınız. Biz bir de Konya'nın kültürel mirası hakkında sizlerden kısa bir bilgi almak isteriz. Konya'yı özellikle kültürel açıdan özel kılan unsurlar nelerdir?
Tabii Konya milattan önce 7000 yılından beri yerleşim yeri olmuş, pek çok medeniyete beşiklik etmiş ki yazının milattan önce 3500'de kullanılmaya başladığı hatırlanacak olursa Konya'nın ülkemizin en eski yerleşim merkezleri arasında yer aldığı söylenebilir. Tabii bizim kendi ilçe sınırlarımız içinde yer alan Boncuklu Höyük de dikkate alınırsa bu 7000 yıllık süre 1000 yıl daha öteleniyor ki şöyle geriye dönük baktığımızda neredeyse 10.000 yıla yakın bir geçmişi olan Konya'dan bahsediyoruz. Tarihi eserleri bakımından Türklüğün sayılı şehirleri arasında yer alan Konya'mız, Selçuklulara 2 asırdan fazla da başkentlik yapması sebebiyle Türk mimarisinin gözde eserleri sayılan abidelerle süslenmiş bir şehirdir.
Alaaddin Tepesi, Sahibi Ata Külliyesi, Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese, Sırçalı Medrese, Selçuklu dönemi eserleri arasında sayabilecek yapılardandır, eserlerdendir. Selçuklu ve Beylikler dönemine ait pek çok cami, hamam, çeşme, köprü, tekke, kervansaray, hastane, su yolu ve diğer altyapı kuruluşlarına da sahip olan bir şehirden bahsediyoruz. Konya'da Osmanlı dönemine ait eserlerin en tanınmışı ise Sultan Selim Camimiz ve Konya ve milli kültürümüzün manevi mimarları Mevlana Celaleddin Rumi, yaşama sevinci, dünya görüşü ve hayat felsefesi ile dünyaya ışık tutarken Nasreddin Hocamız, Türk milletinin hazır cevaplılığı ile tanıdığı, nükteleriyle tanıdığı bir düşünürümüzdür. Konya'mız şehir merkezi ve 31 ilçesinde şehrin kültürünü geçmişten bugüne taşıyan kültürel miraslarla dolu zengin bir ildir. Selçuklu'nun başkenti, Hazreti Mevlana'nın metfun olduğu yer olan Karatay'ımız ise binlerce yıllık geçmişi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Eşsiz tarihi ve keşfedilmeyi bekleyen pek çok güzelliğiyle mutlaka görmeniz, görülmesi gereken yerlerin en başında geliyor. Tabii kısaca Konya'mız ve Karatay'ımızla ilgili bunları söyleyebilirim.
Çok sağ olun başkanım. Aslında binlerce yıllık bir tarihe ev sahipliği yapan bir Konya'dan ve Karatay'dan bahsettik. Şimdi belediyenizin bu manadaki kültür ve miras özelindeki projelerinden bahsetmek ister misiniz? Onları dinlemek isteriz.
Tabii ki öncelikle şunu söyleyelim. Biz şehrimizdeki kültür ve tarihle ilgili, gastronomiyle ilgili her türlü esere, her türlü geçmişe sahip çıkıyoruz. Ama bunların en önemlisi de buradaki eserlerin onarılıp restore edilmesi değil, bir taraftan da neslin ihyasıyla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tabii ilçemiz geleneksel hayatıyla, kültürüyle, tarihiyle, gastronomisiyle ve geçmişten gelen çok önemli tarihsel argümanlarıyla kadim medeniyetimizin en güzel örneklerinin yaşandığı bir ilçe, yaşandığı bir merkez. İlçemizin tarihsel ve kültürel hazinelerini ön plana çıkartıp hem turizme kazandırmak hem de gelecek kuşaklara tanımak, taşımak adına bugüne kadar çok önemli yatırımlar yapmış bulunuyoruz. Hazreti Mevlana'dan Şems-i Tebrizi Türbesi'ne, Boncuklu Höyük'ten Obruk Hanı ve Kızören Obruğu'na, Karatay Medresesi'nden Sırçalı Mescid'e kadar pek çok tarihi mirasımıza sahip çıktık, çıkmaya devam ediyoruz. Yine tarihi evlerimiz, Konya mimarisini özelliklerini taşıyan, Tarihi evlerimizde çalışmalarımız oluyor. Akçeşme mahallemizde bulunan Mahmut Dede Sokak'ta özel bir sağlıklaştırma çalışması yaptık. Hem cephe sağlıklaştırması hem restorasyon çalışmaları yaptık ve bölgedeki tarihi Konya evlerini günümüze taşıdık. Bu kapsamda bölgemizde birçok binanın restorasyonunu ve sağlıklaştırma çalışmalarını yapıyoruz. Bu sayede ilçemizin kadim kültürünü yansıtan bir sokakta ortaya çıkarmış olduk. Yine Neolitik döneme ait en eski yerleşimlerden bir tanesi olan Çatalhöyük'e yaklaşık 9 kilometre uzaklıkta bulunan Boncuklu Höyük'te 2006 yılından bu yana arkeolojik kazılar yapılıyor. Liverpool Üniversitesi'nden Profesör Doktor Douglas'ın kazı başkanlığını yürüttüğü Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Gökhan Mustafaoğlu hocamızın da kazı başkan yardımcılığını yaptığı kazı çalışmalarıyla önemli veriler elde edildi. Buna göre Höyük, Anadolu'da tarım ve hayvancılığın ilk izlerini taşıyan yerleşme olarak tanımlandı. Konya Ovası'nda ilk buğday, mercimek, bezelye yetiştirme izleri barındırılıyor. Bunlar tespit edildi. Tüm bu çalışmalarımızla ilçemizde tarihi yeniden yazacak, canlandıracak bulgular elde edildi. Böylece National Geographic'te de yayınlanan bu bulgu tarihe ışık tutacak anlamda, yani Anadolu'daki bulunan tarımsal bulgular özellikle Avrupa'daki tarımın ilk başladığı, tarımın buradan gittiğine dair izler taşıyor. Bu da yeni bir bulgu ve tarihi değiştirme adına önemli bir bulgu olarak değerlendiriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Yani Karatay'ı sizden bu şekilde dinlemek bizim için çok kıymetli oluyor. Birden fazla tarihi özel mekanlara da vurgu yaptınız. Bunlardan bir tanesi de Obrukan. Obrukan'ın korunması ve turizme kazandırılmasıyla alakalı belediyenizin yürüttüğü projelerden de biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Tabii Selçukluların uzun yıllar başkentliğini yapmış bir şehirden bahsediyoruz. 2 asırdan fazla. Biliyorsunuz Selçuklular Anadolu'nun tapusunu o dönemde Türk yurdu olarak bize kazandıran atalarımız ve daha sonra Osmanlı'yla da bu perçinleşmiş durumda. Selçuklular ticarete çok önem veriyorlardı. Ticaretin gelişmesi adına özellikle her 30 kilometrede bir kervansaray ve han yapıyorlardı. 30 kilometre biliyorsunuz bir günlük yürüme mesafesi. Bu süreçte insanlar buralarda ücretsiz kalıyorlar. Bir handan diğer hana gidinceye kadar iaşeleri devlet tarafından karşılanıyor. Böylece İpek Yolu güzergahı üzerindeki ticaretin gelişmesine devlet katkı sunmuş oluyordu. İlçemizde de birçok han bulunuyor. Konya Aksaray Karayolu'nun 70. kilometresinde yer alan 180 metre genişlik ve 145 metre derinliğindeki Kızören Obruğu'nun hemen yanı başında 800 yıl önce inşa edilmiş Selçuklu dönemi kervansarayı 2020 yılına kadar virane bir haldeydi.
4 yılda restorasyonunu tamamladık. Hanın gelecek kuşaklarımıza aktarılması önemliydi. Önemsiyorduk bunu. Biz de tarihimize sahip çıktık ve hanın restorasyonunu tamamladık. Müze ve otel şeklinde işletilmesini düşündük. 13 odalı bir butik şekilde tasarladığımız otel. Otel içinde özelliği 200-300 yıllık olan malzemeleri kullandık. Hanın çevre düzenleme çalışmaları kapsamında etrafında binlerce ağaç diktik. Binlerce lavantalar, güller, koku bahçeleri oluşturduk. Burada konaklayan misafirimiz sanki bir zaman tünelinden geçerek 1200'lü yıllarda konaklıyormuş gibi kendisini hissedecek. Dünyanın en eski otellerinden birinde zaman yolculuğu yapmış olacak. Tabii burası aynı zamanda biliyorsunuz Kapadokya yolu üzerinde bulunan bir alan. Zaten onlarca otobüsle turistler burayı ziyaret ediyordu. Şimdi daha çekici, daha cazip hale getirmiş olduk ve turizm destinasyonunu, kültür yolu destinasyonlarımızı böylece artırmış ve restorasyonunu tamamlamış olduk.
Çok sağ olun Sayın Başkanım. Özellikle Obruka'nın da turizme kazandırılmış olması Türkiye'nin kültürel ve miras açısından çok daha ilerlere gideceğine çok büyük işaret olduğunu da buradan anlamış olduk sizin açıklamalarınızla. Şimdi Savatra Antik Kenti'nden bahsetmek istiyoruz biraz Sayın Başkanım. Son zamanlarda Savatra Antik Kenti çok sık gündeme geliyor. Belki buradaki süreç hakkında bizleri de bilgilendirebilir misiniz?
Evet, tabii turizm destinasyonlarımızın bir ayağı da Savatra Antik Kentimiz. Yağlıbayat mahallemiz içerisinde bulunan Savatra Antik Kentimiz M.Ö. 4. yüzyıla kadar tarihlendirilmektedir tarihçilerimiz tarafından. 1984 yılında Savatra Antik Kenti'nin bir bölümü üzerine kurulmuş olan Yağlıbayat mahallemizde yapılan kazı sonucunda ve yüzey araştırmaları sonucunda ortaya çıkmıştı. M.Ö. 27 yılında Romalıların eline geçtiği sanılan, sırasıyla Bizans, Selçuklular ve Osmanlılar hakimiyetinde kalan Savatra Antik Kenti'nin güneydoğusunda bir kale ve küçük bir antik tiyatro bulunmaktadır. Antik kentte ortaya çıkarılan buluntular Konya Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Önemli bir antik kent olan Savatra daha sonra Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçmiş. Eski Osmanlı haritalarında buranın adı Bali Bayat olarak geçmekte. Belediye olarak bu bilgilerden yola çıkarak bu bölgemizdeki tarihi yeniden gün yüzüne çıkarmak için kollarımızı sıvadık. Burayı ilçemiz, Konya'mız ve ülkemiz için önemli bir turizm merkezi haline getirmeyi amaçlıyoruz. Bölgedeki çalışmalarımızı Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Selçuk Üniversitemiz, Konya Büyükşehir Belediye'miz ile birlikte yürütmeye çalışıyoruz, yürütüyoruz. Karatay Belediyesi olarak gereken her türlü desteği veriyoruz ve buradan çıkan her türlü eser geçmişe ışık tutuyor.
Turizm potansiyelimizi daha da artıracak bu proje zaten turizmin merkezi olan Karatay'ımızın değerini daha da yükseğe çıkaracak, artıracak diye düşünüyoruz. Savatra'da her gün yeni bir eser gün yüzüne çıkıyor ve bu eserler arkeologlar tarafından inceleniyor. Son olarak yeni bir adak taşı ortaya çıkarıldı. Yine mozaikler, mezarlar, yazıtlar da çıkıyor. Bu eserlerin çok daha fazlası, bu eserlerin çok daha fazla insan tarafından görülmesi ve buraya gelen ziyaretçilerin ağırlanması amacıyla bir karşılama merkezi projesi üzerinde çalışıyoruz. Bu amaçla da başladığımız uygulama projelerimiz tamamlanmak üzere. Savatra Karşılama Merkezi tamamlandığında Savatra'yı gezmeye gelen ziyaretçileri hem en güzel şekilde ağırlayacağız hem de ayrıntılı bir şekilde bilgilendirmiş olacağız. Tabii yeni yeni eserler ortaya çıkıyor dedik. En önemli eserlerden birisi de geçen yıllarda burada bulunan bir yazıtta Türkoğlu ifadesi yer alıyor ve bu ifade bize şunu öğretiyor. Türkler Malazgirt'ten önce de bu topraklarda özellikle Bizanslar döneminde ve daha sonraki dönemde varlığını ortaya çıkarmış oluyor. Türklerin uzun yıllardır Anadolu'da yaşadığının bir kanıtı olarak ortaya çıkmış oluyor. Yine yeni keşfettiğimiz yeraltı mağaraları da inşallah onlarla ilgili de kısa süre içerisinde duyurular yapacağız. Bölgede ayrı bir yaşamın izlerini bizlere göstermiş oluyor. Önemli bir kültürel mirasa sahip çıktığımızı da göstermiş oluyor.
Başkanım, Oburkan dedik, Savatra dedik, daha yeni keşfedilen, keşfedilmekte olan birçok mezarlıklar, mağaralar, çeşitli eserler dedik. Ve bunların korunmasından bahsettiniz, restorasyondan bahsettiniz. Ve belediyenizin bu manada işbirliği yaptığı ulusal ve uluslararası kurumlarla olan süreçlerden biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki en başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Valiliğimiz, üniversitelerimiz, Konya Büyükşehir Belediye'miz, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz, yine Kültür Varlıkları Koruma Kurulumuz, Tabiat Varlıkları Kurulumuz gibi kurumlarımız uluslararası alanda birçok önemli ve birçok önemli mimarlarla da işbirliğimiz var, çalışmalarımız var. Bu anlamda biz aslında burada birlikte çalışmanın, birlikte iş yapmanın bereketini yaşıyoruz. Konya'da bereket birlikte çalışma kültüründen geliyor. Biz birlikte Konya'yız diyoruz. Tüm belediyelerimizle, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızla elimizi taşın altına koyarak zenginliklerimizi ortaya çıkarıyoruz ve kültürel mirasımıza birlikte sahip çıkıyoruz. Çünkü bu miras sadece bize değil, Karatay Belediye'mize değil, tüm Türkiye'mize, dünyaya ait zenginlikler ve birlikte çalışmanın bereketini de her daim görüyoruz.
Evet başkanım, teşekkür ederiz. Tabii bunların tamamını yaparken akıllara bir de kültürel turizm geliyor. Bu kültürel turizm başlığını özellikle aktifleştirmek için, geliştirmek için, bu alanda çalışmaları yoğunlaşmak için Karatay'da ne tür stratejiler uyguluyorsunuz?
Öncelikle uluslararası ödülleriyle, turizm dünyasının önemli isimleriyle birlikte çalışmalar yürütüyoruz. Önemli mimarlarla görüşerek projelerimize yön veriyoruz. Örneğin önemli turizmcilerden Cem Kınay'la Obruk Hanı'ndaki çalışmalarımızı beraber yürütüyoruz. Bunun dışında diğer birçok projemizde de kendisinin bilgisinden ve tecrübelerinden faydalanıyoruz. Hayata geçirdiğimiz birbirinden özel ve özgün projeleriyle ülke genelinin yanı sıra uluslararası platformda da ilgi görüyor. Kağıttan binaları ve sıra dışı mimari tasarımlarının yanında insani yardım çalışmalarıyla da ödül almış, tanınan dünyaca ünlü mimar Shigeru Ban ile yine tasarımlarıyla ulusal ve uluslararası alanda birçok ödül kazanan dünyaca ünlü Türk mimar Emre Arolat Bey. Geçen haftalarda bu iki büyük mimarımızı Konya'mızda ağırladık. Onları hem bölgemizi tanıttık, hem onlara projelerimizi gösterdik. Onların fikirlerini aldık ve Konya'daki mimarlarla da o büyük mimarlarımızı buluşturmuş olduk. Buradaki amacımız bizim istişare kültürüne açık, sadece kendi düşüncelerimiz değil, herkesin düşüncesini önemseyerek herkesin katkı sağlamasına da değer veriyoruz. Çünkü bu miras sadece bize ait değil, dünyaya ait bir mirastan bahsediyoruz. Konusunda uzman, alanında uzman, her türlü teknik bilgiye, her türlü danışmana, teknik desteğe de ihtiyacımız var ve bununla ilgili de çalışmaları zaten yürütüyoruz.
İlgiyle takip ediyoruz başkanım bu özel ve örnek teşkil eden çalışmalarınızı ve şüphesiz ki uluslararası camiada da ilgiyle takip ediliyor. Biliyoruz UCLG-MEWA olarak da gerek ulusal gerek uluslararası birçok programa katılım sağlıyorsunuz. Orada Karatay'da yapmış olduğunuz bu çalışmalardan nitekim zaman zaman bahsediyorsunuz. Yurt dışından buralara olan ilgiyi de yakinen biz biliyoruz. Kültürel miras deyince başkanım akıllara mutlaka çocuklar ve gençler de geliyor. Onlara yönelik belki eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları da gerçekleştiriyorsunuz. Belki bunlardan bahsedebilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii ki kültürel ve sosyal belediyeciliği çok önemsiyoruz ama bunun yanında gençlerimiz ve çocuklarımızın gönlümüzdeki yeri bir başka, çok başka. Her birini ayrı ayrı seviyoruz. Bu noktada çocuklarımızı ve gençlerimize De ilçemizin kültürel mirasını daha iyi anlatabilmek için sık sık kültür gezileri düzenliyoruz. Rehberlerin de kendilerine eşlik ettiği gezilerde çocuklarımız ilçemizin tarihi yerinde yaşayarak, görerek öğreniyorlar. Yine büyük İslam düşünürü Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını hazırladığımız 30 bölümden oluşan Mihrimah Karatay isimli çizgi filmimizle vatandaşlarımızı buluşturduk. Bu projemiz çocuklarımızın da yoğun ilgi gördüğü bir proje oldu. Bunların dışında kendi geleneklerimize ait olan gençlerimize armağan ettiğimiz Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezimizde Hacivat Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Keloğlan ve diğer tüm örf ve adetlerimizi çocuklarımızla buluşturuyoruz. Karatay Kültür ve Sanat Akademimizde ahşap atölyemiz, seramik atölyemiz, çini atölyemiz gibi atölyelerimizle çocuklarımızın sosyal, sanatsal ve kültürel gelişimlerine katkı sunan birçok bölümle yine bilinçlendirme çalışmaları yürütüyoruz. Tabii bunun dışında da Karatay Belediyesi olarak kültürel mirasa sahip çıkma adına her yıl Mevlana Bahçesi'nde Uluslararası Mevlana Şiir Şöleni düzenliyoruz. Geleneksel hale geldi artık. Bunu Türkiye Yazarlar Birliği ile birlikte yürütüyoruz. Yine yıllardır devam eden aşıklık geleneğinin yaşatılması adına gençlerimizin, aşıklarımızın, çocuklarımızın da bilinçlenmesi adına Aşıklar Bayramı'na ev sahipliği yapıyoruz. 1966 yılında başlayan Aşıklar Bayramı, Konya Aşıklar Bayramı uluslararası boyuta taşındı bu dönemde ve kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz ilk dönemlerde Aşık Veysel'in de katıldığı bu çalışmalar çok önemli. Aşıklarımız da burada 3 gün boyunca halkımızla buluşuyor, vatandaşlarımızla buluşuyor. Kültürel mirasa bu şekilde sahip çıkmış oluyoruz.
Başkanım, bu kısma kadar olan bölümde özellikle sizin kültür ve mirası destekleme konusunda ne kadar başarılı ve özverili çalışmalar ortaya koyduğunuzu görmüş olduk. İzleyicilerimiz de bunu buradan görmüş oldular bir kez daha. Belki dünü bugünü konuşmuşken bir de geleceğe dair yapacağınız çalışmalardan biraz bahsedebilirseniz çok memnun oluruz.
Teşekkür ediyorum. Tabii hayata geçirdiğimiz yatırımlarla cazibe alanına dönüşen ilçemizin kimliğine, ruhuna ve tarihsel değerlerine değer katacak çalışmalar günümüz ve geleceğimiz açısından ayrı bir önem taşımaktadır. Bu noktada düzenli ve planlı çalışmaların ayrı bir önemi vardır. Mevcut hizmetlerimizin yanında nitelikli ve planlı yatırımlarla tarihi mirasımızı korunması ve güçlendirilmesi adına üzerimize ne düşüyorsa hayata geçirmeye devam edeceğiz. Bu noktada birçok çalışmamız var, projemiz var. Kültürel mirası, tarihi mirası korumak, sahip çıkmak, onu gelecek kuşaklara aktarmak belediyemizin görevleri arasında addediyoruz ve tüm ekibimizle birlikte bu anlamda gayret gösteriyoruz. Çalışma yürütüyoruz ve çalışmaya da bundan sonra devam edeceğiz inşallah.
İnşallah diyelim başkanım, biz de tekrardan sorularımıza vermiş olduğunuz bu özverili cevaplar, net cevaplar ve gençlerimizin, çocuklarımızın belki yıllar sonra da çok keyifli bir şekilde, azimli bir şekilde sizin yaptığınız bu çalışmalara devam edeceklerini biz buradan bir kez daha ifade etmiş de olalım. Son olarak Sayın Başkan, özellikle kendi bölgenizdeki vatandaşlarımıza mesajlarınız nelerdir? Varsa cümlenizi onlara da alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Tabii bizim anlayışımız şudur. Biz şehrin imarı için çalışıyoruz. Kültürel mirasa sahip çıkmak için çalışıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Ama bunlardan daha önemlisi de neslin ihyası olarak hayata geçirdiğimiz projeler. Dolayısıyla neslin ihyasına önem vermezsek, neslin ihyasına gayret göstermezsek, o zaman yaptığımız tüm fiziki çalışmalar, şehrin imarı için yaptığımız çalışmaların bir anlamı olmadığını ifade ediyoruz. Çünkü insan yoksa şehrin ruhu da yoktur. Şehrin ruhunu oluşturan o insanların oradaki varlığıdır. Ama insan sadece bir bedenden ibaret değildir. İnsan ruhla bütündür. Dolayısıyla biz o ruhu oluşturan, insanın ruhunu oluşturan neslin ihyası içinde onun düşüncel boyuttaki hayatına yön vermek için de projeler geliştiriyoruz. Biz şehrimizde tüm vatandaşlarımızın bize verdiği emanete sahip çıkmak adına ne gerekiyorsa bize verilen görevleri yapmak adına gayret gösteriyoruz, emek veriyoruz. Bundan sonra da bu emanete sahip çıkmaya devam edeceğiz. Tüm hemşehrilerime ve bizi izleyen herkese buradan Karatay'dan selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Herkese bizi dinledikleri için de teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, biz de çok teşekkür ediyoruz. Özellikle insan yoksa şehrin ruhu yoktur. İnsan varsa şehrin ruhu vardır dediniz. Bugünün özel ve sloganı da bu olsun. Biz de isteriz. Ben de bu güzel ve özel sohbet için çok teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde buradan hem Karatay'daki hem Konya'daki ve Türkiye'deki bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Yeterli.